Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem E75 TS'nin zırh efektifliğini hem de bir tane as madalyalı bir maçımız var. Onları izleyeceğiz. Şimdi hemen geçelim. Önce E75 TS'nin zırh efektifliğine bir göz atalım arkadaşlar. Bu maçta E75 TS'nin gerçekten zırh efektifliği olarak güçlü olduğunu göreceksiniz. Yani düz olarak evet yiyor. Özellikle de en sevmediğim tarafı kafasının yanakları, yani top yanaklarının gerçekten büyük olması, yani E100 gibi kocaman. Yani oradan bazen üzebiliyor. Ama şimdi maçımıza geçelim. Buradayım. Yani ağır tankların genellikle gittiği yerden gittim. Evet. Şimdi maçımızı izleyelim. Orada T34 çıktı. Bilinçsiz bir T34. Orada bir atış yaptım. Bir de bu tankın en çok sevdiğim özelliklerinden biri DPM'i. DPM'i gerçekten çok güzel. 7.8'lik. Tabi siz bunu aldığınızda 7.8 olmaz ama buna gereçler olsun, ek şeyler eklediğiniz zaman 7.8'e düşüyor. DPM'i gerçekten çok iyi oluyor. Ondan sonra can puanı kendi seviyesinde gerçekten güzel. Can puanı var. Bir de bu can puanını geçen galiba şey vardı. VK101P var. O 1900'lük can puanı var. Bunun da can puanı güzel, 1850'lik. Güzel yani, bayağı güzel. Burada da işte IS-3 çıkıyor. Ona ateş ettim. Bu da bir anda Yak Panter'i kontrol ediyorum. Arkadaşlar özür dilerim, benim de başım döndü yani. Bayağı karıştırmışım. Neyse, burada bekliyorum, hiçbiri çıkmıyor çünkü biliyorlar yani çıktıkları zaman mermi yediler bayağı. Şimdiden 400 sektirmem var. Az bir sektirme ama göreceksiniz artacak bayağı. Bu da şanssız bir atış. Nereye, herhalde palette mi kaldı yoksa taşa mı vurdum bilemedim. RHM'ye atış yapamadım. IS-3'e atış yaptım. Bu da 800'e geldi hemen. Zaten IS-3 kaçtı sektiriyor ya. Bu da tekrar IS-3'e ateş ettim. Şu anda 2-0 maç. Yeniliyoruz. Evet. Devam edin. Burada T34'ü aldım.
Yanımızdaki AMX M4 gitti. IS-3 aldı onu. Bu da P43'e bir atış yaptım. Şeye geliyordu oradan. Unuttum adını. Neyse şimdi gelecek görürsünüz. O geliyor. Type 62 geliyordu. Bana sorun yaşatabilir diye ben öne doğru geldim. DPM'im de iyi olduğu için onu çektim. Çekmeseydim bana çok büyük sorun yaşatacaktı. Şu anda maç 4-2. Gerçekten gördüğünüz gibi sektiriyorum. Ama o burada oyunu bilen iyi bir tank olabilir. Jagdpanther beni hep deliyor. Bir de aslında delebilir çünkü kafam hep düz plaka olarak gözüküyor ona. Bu da 2290 oldu. Sektirmem, o hala deliyor Jagdpanther. Bu da ateş ettim, topuna gitti. Top da bildiğiniz gibi birçok tankta sektiriyor. Hafif tank bile olsa. Bu da atış yaptım. Az bir canı kaldı Jagdpanther'in. Evet. Hala sektiriyoruz. 2515 sektirmem var. Ben öldüm tabi burada. Çünkü bir sürü tank üstüme doğru geldi. Ama gördüğünüz gibi çok güzel bir sektirme ve hasar yaptık. Evet, ben burada öldüm. Şimdi öbür tankları bir izleyelim. Bu da gerçekten de maçı aslında birazcık da çevirmiş olduk. Aslında karşı takımda da 2-3 tane oyuncu öyle çok aşırı iyi oyuncular olarak gözüme gözükmediler. Özellikle de IS-3 ve T-34'tü galiba, evet. Onların ikisi gerçekten de iyi olmadı. Burada Type 62 var. Ve işte P44 var galiba. Bakayım, aynen P44 Pantera var. Onu aldılar ve maç burada bitti. Bu maçı kazandık. Yani bir yere aslında çevirmiş olduk. Şimdi aslı olan bir Su-152 videomuza geçelim. Evet. Geçelim buradan Su-152. Evet. Bunu da izleyelim. Sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Burada da 8-7 girilen bir maç. Evet. Bu da aslı bir maç oldu arkadaşlar. Burada bakalım ne tarafa doğru gideceğim.
Ortaya doğru gidiyorum. B üstüne alacağım büyük ihtimalle. Zaten birçok kişi de B'ye gidiyor. Ben de tamam dedim. Bu E75 TS'de yeni gelen bir etkinlik aslında. Etkinlik aslında aynen. Onunla verildi <laughs> bedava bir tank neredeyse yani. İyi oynamanız gereken. Oyunu iyi oynuyorsanız abi tankı hemen alırsanız. Ben ortalama bir oyuncu olduğum için tankı ortalama işte 11 günde falan aldım. Ya aslında bunu ikinci günü öğrendim. Bir günüm oradan gitti. İşte her gün 40 puan kastım. Sonra bir de son günlerde 50 puan kastım. Çünkü yani ne kadar alıyordu? En fazla 1,5 saatim falan alıyordu. Hadi de 2 saat. Burada ortadayım, hala ne hasar yapabildim ya da hiçbir şey yapamadım. Zaten maç başladı da o kadar uzun olmadı yani. Bu da S3'e attım, şanssız yerine gitti. Aslında maçın ilk dakikaları böyle o kadar da güzel geçmiyor. Ha, olsun, biz yine de izleyelim. Burada ilk defa yani P43 aldım galiba. Hep şunun da adını karıştırıyorum ha. Neyse, ilk hasarımızı burada yaptık. Tabii burada Yak Panter var. Yak Panter'e bir atış yapacağım. Ya da KV3 atış yapacağım aynen. Heat'i aldım. Heat de düşük çekti. 476. Mesela orada AP de atabilirdim ama delemeyebilirdi. Zaten KV3 öyle zırhsız bir tank değil. Burada bir tane atış paletinde kaldı. Bir tanesinde zırhım engelledi. Burada Yak Panter'e güzel bir atış yaptım. Bakıyorum arkadan gelen tank var mı diye, hala o tank orada duruyor. Bu da KV3'e geldim. Ya da Yak Panter'e mi çekeceğim? Yok, KV3'ü burada çektim. AP mermili 634. Hasarımız 2072 oldu. Şimdi ilerliyorum çünkü 4-0 yani maç. Aldık. Yani bir mucize olmadığı sürece aldık arkadaşlar. Şimdi burada ilerliyorum. Centurion 1 orada. İlerliyorum. Bu da Centurion 1'i gördüm. H'ye aldım. O çıktı, attım ve aldım arkadaşlar. 2914 hasardayım. Şimdi E75 TS kaldı herhalde. Evet. Onu alacağım. Buradayım. Heat'i aldım. Ya, 499'a çektim. Ve maç da burada bitiyor arkadaşlar. 7-0 olarak.
Gördüğünüz gibi aslı ustalık bölümü tankası olan bir maç oldu bu da. Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın. Beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.